Bakın camlarımız açık yatıyoruz. Hiç rahatsız olmuyoruz. Sivrisinek diye bir olay yok.
Sinek yok, koku yok.
Ve her yer tertemiz.
Kınalıada, Burgazada, Heybeliada ve Büyükada. Başta bakımsızlıktan ve hastalıktan ölen atlar, kıyılarda biriken tonlarca atık, ihmal edilmiş bozuk yollar ve daha pek çok sorunla iç içeydi. Peki İstanbul Büyükşehir Belediyesi bu sorunları nasıl çözdü? Adalarda değişim nasıl başladı?
Eziyetten başka bir şey değil. Bu hali gayet güzel.
Artık ulaşımı hayvanlar sağlayamıyordu. Adadaki kalabalığı kaldıramıyorlardı.
Ruam hastalığına yakalanan atların ölmesi İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni harekete geçirdi. Önce faytonlar, ardından atlar satın alındı. Hasta atlar iyileştirildi ve atlar sahiplendirilmeye başlandı.
Satın aldıktan sonra da hiçbir faytoncuyu mağdur etmedi. Tüm faytonculara karşı da anakarada olmak üzere hepsine iş verdi. Bu pandemi döneminde insanlar evlerinde ekmek bulamazken İ B B herkesin parasını ödedi. Herkes gitti kendine ev aldı, iş kurdu.
Adalarda ayrıca bozuk olan yollar onarıldı. Asfaltlama çalışmaları yapıldı. Atlı fayton problemini ortadan kaldıran İstanbul Büyükşehir Belediyesi ulaşım konusunu da kısa sürede çözdü. Adaların tarihi ve doğal yapısını bozmayan işte bu elektrikli araçları aldı. Bu araçların egzozu yok, yani doğa dostu. İki farklı modeli var, on dört ve dört kişilik. Üstelik bu araçları kullanacak olanlar ada halkından seçildi ve neredeyse yarısı kadın.
Vallahi elektrikli araçların devreye girmesiyle daha iyi olacağını tahmin ediyorum.
Ben çok olumlu buldum. Kokular falan yok. Daha rahat.
Adalarda hummalı bir temizlik çalışması yapıldı. Tonlarca atık deniz yoluyla karaya taşındı.
Yani tertemiz ada, koku yok. Atlara da işkence yok.
Sayın İmamoğlu'na çok teşekkür ediyorum. Ada ilk defa böyle bir temizlik gördü.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi devam eden ve edecek birçok çalışmayla İstanbul'un gözbebeği adaları daha da güzelleştirip korumayı sürdürecek.
On altı milyon için çalışıyoruz.